Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere CAİLLOU kalemliğimi göstereceğim. Böyle bir kalemlik, Caillou'nun sarılı bir ayıcık var elinde. Arkası da böyle aynı. Şöyle içini açayım. İçinde zaten saatim var. Karambit var. Bilenler bilir. Şöyle saat falan. İçinde de öyle bir anahtarlık var. Örümcek adamlı. Örümcek adamın yüzü de şöyle. Böyle içindekiler. Bir de şöyle bir anahtarlık var. Şöyle komik bir şey. Bir de şöyle küçük şeyler var. Bunları denizden topladım arkadaşlar. Böyle taş. Bunlar da öyle bir araba. Silgi aslında da bu. Gitti. Kırıldı yani. İçinde bir de şöyle şeyler var. Şunun arkadaşları mı ne işte. Takımı var. Aynı arkadaşlar. Şurada kırılmış parçaları var. Heh. Nerede? Burada. Heh. Bakın burada da böyle üstü kırılmış. Neydi ismini unuttum, bilenler yorumlara yazsın. Böyle. Direkt üstten şöyle bir içinden çıkanlar saatte bu arada çalışıyor. Saat şu an 7:09 doğru yani. Böyle bu kadar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.